Merhaba Visuino severler. Endüstriyel tip step motor sürme yöntemini yapmaya çalıştım. Sistemde E S P seksen iki altmış altı, kumanda paneli olarak da Remote X Y'yi kullandım. Burada seksen iki altmış altı programı çalıştıran step motor sürücüsü ve step motor, ayrıyeten de programı yönetebileceğimiz bir ekranımız var. Ekranımız tablet ya da telefon olma ihtimali var. Şimdi biz burada değerlerimizi sıfır yapalım her şeyimizde. Burada sinüs ya da e, P W M'i görebilmek için osiloskop da koydum. on değerini verelim. Ve e, bir turda yani dört yüz milimetre gitmesini sağlayalım. Ve start'a bastığımızda dört yüz milimetrelik bir pulse atışı yapacak. Ve on hızında hızında devam edecek. Evet, gördüğünüz gibi bitti. Biz bunu yüz hızını alalım. yüz hızını alalım. Yine dört yüz milimetre gidecek. Start'a bastığımızda ve daha hızlı çalışıyor. Burada yine osiloskopta gördüğünüz gibi pulse'lerin her birinin durumları görünmekte. Gördüğünüz üzere Visuino'da tasarım, Remote'da ekran tasarımı, olay wireless sistemli çalışmakta. Ekranı istediğiniz yere istediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Visuino severlere armağanımdır.